Eylül kaçıyor. Eylül gidiyor yine. Poyraz'ı yakala Eylül, çabuk yakala. Otur çabuk, sen orada kalacaksın bütün gün. Otur bakalım, burası artık senin yeni yerin. Burada yatacaksın, burada kalkacaksın. Yemeğini de burada yiyeceksin, tamam mı? Ne bitmez işmiş bu ya. Yap yap bitmiyor. Birazcık oturayım dinleneyim. Oh be, sonunda.
Yapma.
Ne oluyor? Ne oluyor çocuklar?
Ya yapmasana.
Poyraz ne yapıyorsun anneciğim? Rahat bıraksana Eylül'ü. <gasps> Telefonu aldı. Eylül ya bir durun ya. Benim oturmamı mı beklediniz? Dinleniyorum ben ya. Ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar durun diyorum. Eylül ya ver Poyraz şu telefonu ya. Nereye çıktın Eylül? İner misin aşağı? Ne yapıyorsunuz siz? Şurada oturacaktım, beş dakika dinlenecektim. Ya ben sizin kavgalarınızla uğraşmaktan çok sıkıldım artık. Yapmayın diyorum. Tufan ya ne yapıyor bunlar? Eylül ya ver Poyraz onu bana. Ver çabuk. Ver diyorum sana, ne yapıyorsun? Ya burada kovalamaca mı oynanır ya? Ne yapıyorsunuz siz? Ay sonunda aldın. Geç şuraya otur çabuk ya. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Neden gıcıklık yapıyorsun? Ha, bana da yapıyor ya. Böyle bir şey yok. Sen bana niye gıcıklık yapıyorsun? Allah Allah. Geç şuraya otur yerine. Tufan şunlara bak, ne yapıyorlar ya? Oturmaya dinlenmeye geldim, benim yerime oturdu. Ne yapıyorsun? Niye oyuncakları kırıyorsun? Poyraz sana ne oldu? Ay gelip beş dakika dinleneyim dedim. Hayır. Evi yeni temizlemiştim ben. Poyraz ne yapıyorsun? Durmuyor. Eylül durmuyor. Tufan ne yaptı?
Sen bu cezayı hak ettin.
Sen neden Tufan'ın oyuncaklarını bozdun? Hepsini yeni temizlemiştik. Tufan gördün mü? Abin senin oyuncaklarını dağıttı. Sen bana neden gıcıklık yapıyorsun? Gel buraya çabuk. Gel, nereye gidiyorsun? Sen bir cezayı hak ettin şimdi. Bütün bunları toplayacaksın. Sonra da seni hapse atacağım. Tamam mı? Ben seni direkt hapse atayım. Gel çabuk. Gel dedim sana, benden kaçmaya çalışıyor. Kaçamazsın. Hayır. Eylül tut onu. Tut, hapse atacağız. Tut, ikimiz de tutalım. Hadi yürü bakalım. Gel şimdi seni hapse götüreceğim. Gel dedim, kaçamazsın şaşkın. Nereye gidiyorsun? Baksana bütün evi yeni topladım. Her tarafı batırdı. Poyraz gel. Gel. Sen cezayı hak ettin. Gel. Gel yürü çabuk. Eylül tut anneciğim, tut. Aa suçluya bak ya. Yürü. Sen suçlusun. Cezanı çekeceksin. Gel çabuk. Geç bakalım, seni hapse atacağız. Bak senin için hapis hazırladım buraya. Yürü. Gir bakalım hapisten içeriye. Eylül bırak sen bir kapıyı, ben açacağım Eylül. Bırak. Bırak, kapıyı kıracaksın. Hapishaneyi kıracaksın. Gir bakalım kapıdan içeriye. Çabuk hapise gireceksin. Bir daha da sakın çıkamayacaksın. Eylül, Eylül kaçıyor. Aa, kaçıyor. Koşun çabuk, kovalayalım. Koş koş çabuk, koş koş çabuk. Nereye gidiyorsun şaşkın? Yürüsene. Aa, kaçıyor işte orada. Eylül koş. Koş Tufan. Eylül yakalayın onu. Eylül sen yakala bak, ben Tufan'ın yanından geliyorum. Tufan koş hadi koş. Nereye gidiyor bu çocuk? Nereye gidiyor? Poyraz gel buraya dedim. Tufan hadi koş dedim sana, koş, yakalayamayacağız. Eylül sen git hadi. Nereye gidiyor? Eylül asansörle gidelim gel.
Tufan gel asansörle gidelim. Nereye kaçtı bilmiyorum. Aşağıda muhakkak onu yakalamamız lazım. Tufan gir bakalım asansöre. Hemen inmemiz lazım Eylül. Ne yapacağız şimdi? Tufan gördün mü? Abin nasıl kaçtı? Ay merdivenden daha hızlı inecek Eylül. Biz onu asansörle yakalayamayabiliriz ama. Ne yapacağız şimdi? Tufan hemen inmemiz lazım. Sıfıra bastık. Hadi. Hadi gel artık. Çabuk çabuk. Neredesin? Aa, yakaladık işte seni. Buradasın. Eylül hemen asansörü kapatma. Kapatma Eylül, hemen asansöre tık onu. Hemen. Gir bakayım asansöre şaşkın. Hemen üçe basalım. <gasps> Hayır hayır Poyraz ne yapıyorsun? Yapma. Neden kaçtın bizden söyle bakayım. Neden kaçıyorsun? Hapse atacaktık seni. Hem evde o kadar şey yapıyorsun. Yapma şöyle şeyler. Bugün bana gıcıklık yapıyor nedense. Tufan yakaladık abini, hemen hapse atacağız. Tamam, yoksa bir daha kaçacak. Geldik, durun bir geldik. Hayır Eylül durun, ne yapıyorsunuz küçücük asansörde? Çıkın çabuk Eylül. Eylül tut kaçmasın Eylül. Eylül kaçmasın, tut diyorum sana. Yakala onu. <laughs> Eylül kaçıyor. Eylül gidiyor yine. Poyraz'ı yakala Eylül, çabuk yakala. Nereye gidiyorsun Poyraz? Eylül eve doğru götür onu. Ay ne yapıyor bunlar ya? Eylül kaydın. Dur ben yakalayacağım dur. Eylül hemen. Hemen. Hemen hapse gireceksin sen. Çabuk. Çabuk hapse gireceksin. Hapse gir. Hadi Eylül sok bakalım. Oh, Eylül sen niye giriyorsun hapse, şaşkın mısın? Oh be sonunda attık ya, şuna bak. Kal orada sakın çıkma, tamam mı? Otur çabuk, sen orada kalacaksın bütün gün. Otur bakalım, burası artık senin yeni yerin. Burada yatacaksın, burada kalkacaksın, yemeğini de burada yiyeceksin, tamam mı? Hadi gel Tufan gel, biz içeriye gidelim. Eylül aa neler yaptı ya? Şuraları toplayın Eylül lütfen. Bak o kadar temizlik yaptım. Sen de mi toplamayacaksın? Seni de atayım mı hapse? Çabuk topla şaşkın. Şimdi artık dinlenebiliriz. Neyse ki onu hapse attık. Biz de oturup keyfimize bakacağız şimdi, tamam mı? Hadi Tufan al telefonunu otur bakalım. Oh be. Ay şuna bak ya. Dur ben şunu bir daha bir bakayım ne yapıyor ne ediyor, tamam mı? Suyunu vereyim, yemeğini bakayım. Gel beraber bakalım hadi gel. Gel Tufan beraber bakalım. Ne yapıyormuş bir. <gasps> Eylül. Eylül nerede?
Bir dakika.
Aa. Eylül yok. Hapisten kaçmış.
Aa, açık.
Aa! Tufan hapisten kaçmış.
Arayalım.
Ee, kapı açık değil ki. Oradan gitmemiş. Eğer oradan gitmiş olsaydı kapıyı açardı. Ay hapisten kaçmış. Nasıl kaçtı anlamadım ki ben.
Arayalım bari.
Hadi arayalım gel. Neredeymiş? Orada yok. Kesin içeriye gitti. Kesin buralarda bir yerde.
Evet.
Eylül şu kaydırağın arkasına bak. Hemen kaydırağın arkasına bak. Yoksa eğer şu koltuğun arkasındadır. Kesin. Kesin. Nerede buldun? Aa, inanmıyorum. Ne yapıyorsun sen Poyraz? Neden Kaçtın hapisten. İnanmıyorum ya. Seni mi yakalayıp duracağız biz? Dursana durduğun yerde. Şurada beş dakika oturtmadın ya. Eylül yakala, bir daha hapse atacağız. Aa, durmuyor ya. Çocuğu zapt edemiyoruz. Ne oldu böyle sana, yaramaz oldun. Poyraz yapma artık. Eylül tamam, bırak bana. Bırak bana. Bırak. Ben seni tutarım. Gel. Eylül yapma, gel. Gel yürü bakayım sen. Hapse atacağım seni. Yürü. Gir içeriye. Eylül kırma, dur. Dur, kırarsan bir daha kaçar. Eylül sen de girdin hapse. Eylül sen niye girdin? Şaşkın ya. Otur çabuk. Otur. Sana şimdi sadece su vereceğim. Yemek bile vermeyeceğim. Cezalısın. Al bakayım suyunu sen. Al. Başka da bir şey yok. Sadece yemek falan hiçbir şey yok sana. Sen sadece su içeceksin. Bütün gün de öyle kalacak. Oh oh. Aa, bir dinlendirmedi bizi ya.
Ağlıyor.
Ağla bakayım. Ağla. Otur orada. Bütün gün kal, tamam mı? Kaçtığını görmeyeceğiz. Eylül gel.
Ezik.
Gel Eylül gel. Ay bir dinlenemedik ya. Tufan gel.
Ah!
Oh be.
Of, tuvalete de gidemez.
Artık kaçamayacak.
Of, tuvalete de gidemez.
Evet, tuvalet de yasak. Yemek de yasak. Hiçbir şey yok ona. Şaşkına bak ya.
A few moments later.
Abini hapisten çıkaralım mı Tufan?
Bence de çıkaralım ya. Dersini almıştı.
Evet, iki saat oldu. Çocuk orada kaldı. Tamam hadi gelin artık affedelim, tamam mı? Hadi gel. Eylül hala affetmemiş demek ki şaşkın. Poyraz.
Vermiş.
Poyraz akıllandın mı? Çıkaracağız seni, tamam mı hapisten? Gel. Tufan seni hapisten çıkarmak istedi. Seni affettiğini söyledi. Sen ne diyeceksin bize?
Özür dilerim. Bir daha yaramazlık yapmayacağım.
Aferin sana Poyraz. Çak. Affettik seni. Bravo. Çaksana şaşkın. <laughs> Hadi geç bakalım içeriye, artık rahat rahat oturabilirsin. Eylül sen mi hapise gireceksin? Gel bakayım sen buraya. Sen hapise gireceksin.